BELÇİKA'DA Fransızca yayın yapan devlet televizyonu RTBF ve La Libre gazetesinin ortaklaşa yaptırdığı ankete göre 2 yıl önce düzenlenen son genel seçimlerde %28 oyla Flaman bölgesinin en büyük partisi olan ayrılıkçı Yeni Flaman İttifakı'na destek %39'a çıktı. Bir başka bağımsızlık yanlısı parti olan aşırı sağ Flaman Menfaati'nin %12 desteği de eklendiğinde her iki Flaman'dan birinin Belçika'nın bölünmesine destek verdiği görülüyor. Seçim sonrası başbakanlıkta gözü olmadığını belirterek koalisyon pazarlıklarından uzak duran Yeni Flaman İttifakı'nın karizmatik lideri Bart de Wever, Belçika'nın tarihten silineceğini belirterek 10 yılda mı olur, 20 ya da 30 yılda mı olur bilemem, Belçika'nın sonu beni endişelendiriyor. Önemli olan konfederasyona doğru ilerlememiz dedi. BELÇİKA'DA 14 Ekim'de düzenlenecek mahalli seçimler de birlik için önem taşıyan bir seçim.